Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şu anda İba Elektronik'teyiz. Bekir kardeşimiz de bize kameramanlık yapıyor sağ olsun. Bizim aküyü hazırlamış. Akümüz böyle. Gördüğünüz gibi kocaman iri bir akümüz var. Şöyle bir bakayım nasıl ağırlığı da. Vay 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 maşallah. yetmiş kilo arkadaşlar. Hatta şöyle bir bakalım. Bayağı ağır yani. Köşesini yerden kesemedim. yetmiş kilo. Şurada da bir şarj aletimiz var. Hatta şarj aletimizi Bekir kardeşimiz bize anlatsın. Şöyle bir mikrofonu da kendi şey yap, yakına koyalım. Şöyle, şöyle şurada dursun.
Tabii.
Anlatalım.
Şimdi biz Mehmet Bey'e yetmiş iki volt yüz amper lityum demir fosfat prizmatik hücre, e, pil kullandık.
Şöyle.
Pil Cat firmasına ait. Yani çok kaliteli. Bu firmayı belki çoğu insan bilir bilmez ama, e, dünyada en büyük, e, pil üretici firmaların arasında, yani ilk üçte diyebilirim. Çok kaliteli bir pil. on beş yıl minimum bir ömrü var. Minimum altı bin cycle data sheetlerinden baktığımızda, okuduğumuzda kullanan müşterilerin yorumlarını da görebiliyoruz. Biz kendimiz sadece bu firmadan değil birçok firmadan ürün alıyoruz ama bu firmadan aldığımız üründe çok çok daha, e, olumlu dönüşler alıyoruz. Biz genelde bunu solar sistemler, karavanlar, işte elektrikli araçlarda kullanıyoruz. Gerçekten kullanım yeri olarak çok iyi, ömür olarak çok iyi, verimlilik olarak çok güzel. Bu pile de aynı zamanda yetmiş iki volt yüz amper demir fosfat bataryamıza bir de yetmiş iki volt yirmi amperlik bir şarj aleti aldık. Ee, bu da işte kendisi aslında yani şu an piller üç C. Ee, biz buna elli amper, yüz amper aldık ama pilin ömrünü daha da uzatabilmek için çok daha uzun verimli olsun diye yirmi amper uygun gördük. yirmi amperli.
Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim arabamda normal e, jel akülere göre bir şarj aletim var. O da yani belki bir buçuk amper falandır ama bu yirmi amper.
Hı hı.
Bu da ne demek? Akümüz yüz amper.
Aha.
Bu e, yirmi amperle bunu beş saatte.
Evet.
beş saatte yani bu yirmi amper dediğimiz bir saatteki yüklediği enerji.
Aynen. Bir saatte verebilir yirmi amper.
Bu da yüz amper. beş saatte bunu full doldurur ama diyelim ki ben e, yüz kilometre yaptım.
Evet.
Hani yüz amperini değil de elli amperini kullandım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
elli amperini şarj edeceğim.
Hı hı.
iki buçuk saatte dolduracak.
Tabii. Evet. Evet. Şöyle bir şey var bir de. Biz bu pillerde yaptığımız yerde muhakkak aktif balanslı Bluetooth bağlantılı B M S kullanıyoruz. E, iki amperle balanslıyor. E, anlık akımları, deşarj ömrü falan bunların tek tek ayrıntılı bir şekilde monte ederken de telefondan gösteririz. Telefon bağlantısı da var. E, dediğim gibi yani yaptığımız yerlerde minimum on beş yıl bunun ömrü var demir fosfatın ve dünyada en güvenilir piller arasında. Testlerini izliyoruz biz. Ateşin içine atıyorlar, sadece üstünden bir buhar çıkıyor. Yani yanma patlama riski neredeyse yok kadar az.
Yani lityum akülerle farklı bunlar. Onu da belirtelim yani bu arada.
Çok farklı, evet. Evet, sürekli aynı anlık akım verebiliyor ve yüzde yüzünü kullanabiliyorsunuz. Ömür olarak da çok çok uzundur. Güvenlik olarak da öyle. Kullandığımız yerlerde müşterimiz çok memnun. Mesela karavanlarda genelde insanlar jel akü kullanır. E, demir fosfata geçen müşteri aradaki farkı çok bariz anlayabiliyor. Hiç aküden anlamayan bir insan bile diyor ki gerçekten bunu almadığıma pişmanım diyor. Yani bir tane demir fosfat aküyü aldığınız on iki volt yüz amper genelde yapıyoruz karavanlara. Diyor ki yani ben diyor, e, bir yılda diyor üç dört defa jel akü değiştiriyorum diyor. dört beş senedir hala bizim akülerimizi aynı şekilde kapasite kullanan çok müşterimiz var.
Neyse şimdi artık yavaş yavaş montajımıza geçelim.
Tabii.
Ha? Ondan sonra arkadaşlar montajdan sonra bir de belki yolda video çekerim. Şunu da e, belirteyim. Ben buraya gelirken e, hani menzilim kısa bitmesin, yani aküm çabuk bitmesin diye yavaş geldim. Aslında akümde bayağı kapasite var. Daha hala beni belki de geri bile götürür ama ben ne olur ne olmaz kendime güvenemediğim için yavaş yavaş geldim. Ama bu aküleri taktığım zaman artık böyle bir korkum olmayacak. Yani ben oraya gider miyim gidemez miyim diye bir korkum olmayacak. Pendik'e belki iki üç sefer bu aküyle ben rahat rahat gideceğim ve geri geleceğim. Neyse şimdi artık montajımıza geçelim. Sonra da belki yolda birazcık hani performans falan nasıl oldu? Öyle ufaktan bir video devam edebilir yani. Şu anda e, Ataşehir'deyiz. Ataşehir Aşık Veysel Mahallesi'ndeyiz. E, Cuma günü aracımızı, e, akümüzün montajını yapmıştık İba Elektronik'te. Pendik'ten buraya gelmiştik. Aşağı yukarı yirmi altı kilometre yol geldim. Onun haricinde buradan e, Ümraniye'ye yedi sefer gittim geldim. E, bugün sabahleyin gene e, Kadıköy'e gittim geldim Ümraniye'den. Yani arkadaşlar toplamda yaptığımız yol e, o zaman yolumuz şey bir kilometremiz kaçtı bir bakalım. Toplamda dokuz bin dört yüz elli iki kilometre demiş o zaman menzilimiz. Şu anda e, dokuz bin beş yüz altmış sekiz. dokuz bin beş yüz altmış sekiz. yüz on altı kilometre yol yapmışız. yüz on altı kilometre elektriği bakalım. Telefonumuzda B M S'imizin, e, daha doğrusu akümüzün bir devresi var. Telefonumuzda, e, akümüzün B M S devre, B M S'imizin bir Bluetooth bağlantısı var. Oradan girdiğimiz zaman buradan girdiğimiz zaman akümüze direkt bağlanıyoruz. Mehmet Balon diye yazıyor zaten. Hemen akümüze giriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi, e, yüzde yirmi beş bataryamız var daha. Yani yirmi beş kilometrenin üstünde daha yol yapabiliriz arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki aşağı yukarı yüz kırk kilometre aracın kilometresine göre yol yapacağız. Gerçek kilometreye gelince de yüz kilometre. Ama tabii şöyle bir durum da var. Ee, şöyle bir durum daha var. Ben araçla gelirken, e, Pendik'ten buraya gelirken aracımın arka tarafında yetmiş beş kilo ci-, üzeri yetmiş altı kilo civarı bir ağırlık vardı. Daha doğrusu altı adet bu aracın eski aküleri vardı. Onun haricinde de genelde zaten aracı iki kişi kullandım. Yani artı Pendik'ten buraya gelirken, e, jel aküyle gittiğimin gittiğime göre yirmi dakika daha erken geldim. Yani daha hızlı kullandım. Bunları da hesaplarsak yani biraz jel aküye göre bayağı bir performanslı kullanmış oldum. Buna rağmen, e, aracımız, e, menzilini aşağı yukarı iki katında bir üstüne katlamış. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bu aracın kendi aküleriyle kendi kilometresine göre elli ile altmış arası genelde, hani çok dikkatli kullanırsam yetmiş kilometrelere kadar, e, kullanıyordum. Kendi aküsüyle aracın kilometresine göre tabii. Öyle şarj ediyordum ama şu anda, e, Yani normal rahat kullanarak e, yüz kırk kilometre yol yapacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani rahat ikiye katlamış. Hatta ikindi, iki katından da fazla yaparım. Çünkü ben bu aracı e, şu an tekrar şarjı fullleyip yeniden e, dikkatli bir şekilde kullanırsam, hani ekonomik bir şekilde kullanırsam tahminime göre yüz kilometrenin bayağı üstüne çıkarım diye düşünüyorum. Yani e, aracın kilometresine göre yüz elli yüz altmış kilometre rahat yaparım diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar e, aracınıza lifepo dört akü taktırmayı düşünüyorsanız bence hiç zaman kaybetmeyin. Hatta bu üç tekerlekli triportör tarzı araçlar var. Özellikle onlar mesela kağıtçılar falan, işte hurdacılık falan yapıyorlar. Yokuşlarda falan bayağı zorlandığını biliyorum onların. Çünkü takviye takıyorlar ve buna rağmen gene de zorlanıyorlar. Bence e, akülerini lifepo dört akülerle değiştirirlerse bence çok daha mantıklı yaparlar. Daha mantıklı olur. Onun haricinde gene aracınız e, sadece Regal Raptor değil e, veya üç tekerlekli gene e, triportörler, e, dört tekerlekli gene diğer normal bu mikro elektrikli araçlar var. Onlarda da aynı şekilde LiFePO bataryaya geçerseniz hem menziliniz hem de performansınız çok artacaktır. Şunu da söyleyeyim, ben az önce Kadıköy'den gelmiştim. E, Kadıköy'den gelirken mesela Mustafa Kemal Mahallesi'nin yokuşu var. Orayı çıkarken aşağı yukarı araçla gaza bastım. Kendi göstergesine göre altmış kilometreye kadar çıktı. Yani orada normal şartlarda e, <laughs> jel akülerde olsaydı, yüzde yirmi, yirmi beş batarya durumum olsaydı, şarj kalmış olsaydı otuz kilometreyi bile zor görürdüm. Yani yokuşlarda aracım iki katına hız olarak çıkmış durumda. Performans olarak çok iyi yani. E, düz yolda da daha önce kırk kilometre yaptığı yerlerde şu anda kırk sekiz kilometreye kadar gerçek hız olarak çıkıyor. E, bence bu çok iyi arkadaşlar. Yani yüzde onun üzerinde aşağı yukarı yüzde yirmiye yakın düz yolda, yokuş yol, yokuşlarda da aşağı yukarı neredeyse hızı ikiye katlamış durumda yani. Yani LiFePO dört akü takarsanız arkadaşlar, yani sadece araç değil, e, skuterlar da olsun, elektrikli skuterlar da olsun. Zaten şu anda Volta V S M elektrikli bisikletim var. Ona da lityum, e, LiFePO dört akü taktıracağım. Ona sıfırını taktıracağım. Şu an benim aracın üzerindekiler ikinci el aküler. Zaten yüz amper sıfır akü olsaydı ben bunlarla, e, tahminime göre, e, yüz elli kilometrenin üstünde de gerçek kilometre yapardım. Yani aracın göstergesine göre iki yüz kilometrelerde rahat görürdüm diye düşünüyorum. E, aracın menziliyle ilgili, gerçek menziliyle ilgili de bir video yapacağım. E, onu da belirteyim. Ayrıca şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle ben bu araçla İstanbul'dan Bursa'ya belki tek şarjla gitmeyi de düşünüyorum. Eğer öyle bir şey yapabilirsem o videoyu da yapacağım. E, tabii bunun için daha önce şimdi, e, şehir içinde ben bunun kilometresini falan iyice bir tespit edip, e, ölçüp ondan sonra bir Bursa turu düşünüyorum yani arkadaşlar. Buradan bir Bursa'ya kadar tek şarjda. Eğer Bursa'da oturanlar varsa orada uğrarım. Aracımın şarjını da orada yaparız. E, böyle bir güzellik de yaparlarsa bize sevinirim. E, bir Bursa turu bu araçla düşünüyorum yani arkadaşlar. Evet, şimdilik hoşça kalın. E, kanalıma abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olursa sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.